Da bilmesi kesin.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde Sağlık Müdürlüğü tarafından Türkiye'de ve dünyada sağlıklı insanlar üzerinde yapılan tarama ile mücadele edilen kanserler konusunda eczane teknisyenlerine yönelik seminer verildi.
Tarama görünüşte sağlam olan kişilere yapılır.
Eczane teknisyenlerine yönelik seminerde bilgi veren İlçe Sağlık Müdürlüğü bünyesinde görevli Doktor Buket Karaca, kanser tarama programına işaret ederek tarama ne demek, hangi hastalıklar taranır, tarama görünüşte sağlam ve sağlıklı kişilere yapılır diyerek sözlerine devam etti.
Bizim burada KETEM'de birazdan bahsedeceğim 3 çeşit kanser taraması da tam olarak böyle. Yani sık görülen, sık öldüren, sık sakat bırakan, aynı zamanda önlenebilen, aynı zamanda bu hastalıkların erken teşhis edildiğinde çok etkin tedavileri olabilen hastalıklar olduğu için mutlaka biz bu 3 çeşit kanseri ülkemizde ve dünyada taramaktayız.
Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu Başkanı Cemal Çelik ise İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne teşekkür etti.
İskenderun İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından biz eczane teknisyenlerine yönelik kanser haftası olduğu için kanserle ilgili bir seminer var. Doktor Buket Hanım bu konuda çok güzel açıklayıcı bilgiler verdi. Kanserle ilgili önemli olan erken tanı, erken teşhis. Bununla ilgili biz eczane teknisyenleri bu dördüncü oluyor eğitimimiz. Bu eğitimin çok büyük faydasını görüyoruz eczane teknisyenleri olarak.